Evet sevgili dinleyicilerimiz ve sevgili takipçilerimiz, bugün de birlikteyiz. Bugün ne konuşacağız, neyi ele alacağız? Elbette Ramazan'dayız ve Ramazan Şerif'in ortalarını bulduk. Dolayısıyla Ramazan neydi ve eski Ramazanlar nasıldı? Hani hep derler ya, nerede o eski Ramazanlar? Hep edebiyatçılarımız, yazarlarımız Tanzimat'tan bu yana bu sözü tekrarlamışlardır ve sık sık da bunları duyarız popüler basında, sosyal medyada. Eski Ramazanlar neydi? Eski Ramazanlar elbette bugüne göre daha şaşalı, birazdan anlatacağız, daha görkemli, daha ihtişamlı. İnsanlar daha fazla Ramazan'ın atmosferine girebiliyorlardı çünkü dünyevilik bu kadar yayılmamıştı. Bu kadar ekonomi insanların aklını başından almamıştı. Her şeye rağmen o fakir dönemlerde bile Ramazan'ın bir bereketini insanlar hayatlarında hissederlerdi. Bu o dönemin bir özelliği. Eski Ramazanlar daha makbuldü, bizimkiler Ramazan mı gibi bir noktaya getirmemek lazım. Bizim de bugün kendi Ramazanlarımızı en güzel şekilde ifa etmemize engel olmamalı. Elbette aynısı olmayacak ama biz de bugün bütün olumsuzluklara rağmen bir Ramazan atmosferini yaşıyoruz ve bugünkü çocuklar da gelecekte günümüz için nerede o eski Ramazanlar, çocukluğumdaki Ramazanların tadı hala damağımda diyecekler. Bundan emin olabilirsiniz. Efendim, eski Ramazanlar nasıldı? Bunu tabii yaşamadık. Kitaplardan öğrendik ve kitaplarda anlatılanlar çok enteresan bazı gelenekleri, bugün unutulmuş ve aslında ihya edilmesi de pek kolay olmayan bazı gelenekleri içeriyor. Mesela bunlardan birisi diş kirası. Şimdi diş kirası ne demek? Biliyoruz da açıklaması ne? Şimdi diyelim ki 100-150 yıl önce Fatih civarındasın. Ne yapayım? İftar vakti geldi. Restorana mı gitsem, yemek sepetinden yemek mi söylesem, efendim şunu mu yapsam, bunu mu yapsam diye düşünmezdiniz. O zaman vükela konakları olurdu. Önemli büyük insanların konaklarına selamünaleyküm diyerek gider ve bir sofra bulup o sofraya otururdunuz. Dolayısıyla yemek her zaman önünüze açıktı. İftar zamanı gittiğiniz her kapı size açıktı. Şimdi yemeği yediniz, ondan sonra kahvenizi içtiniz, namazınızı kıldınız ve yavaş yavaş tüymek istiyorsunuz. Bu arada kapıda uşak geldi yanınıza, size bir çıkın içerisinde bir para verdi. Bu para diş kirası. Yani siz geldiniz, benim yemeğimi yiyerek bana sevap kazandırdınız. Bana sevap kazandırdığınız için ben size teşekkür babında bu parayı veriyorum anlamındadır diş kirası. Yani dişini benim sevabım için kiralıyorum manasındadır. Şimdi bu bir incelikti. Bizim hayatımızda Bu şekilde incelikler yavaş yavaş kayboluyor ama eski Ramazanlarda işte bu incelikleri, nezaketi birçok yönleriyle bulma imkanını yakalıyoruz. Şimdi konaklarda, işte zengin evlerinde daima sofra açıktır ve dışarıdan gelen insanlar oradan elleri boş dönmezler. Mutlaka yiyecek bir şeyler bulurlar ve ki bir konakta yediğiniz yemek de öyle şimdi harcı alem lokantalarda yediğiniz yemeklere benzemez. Hem lezzet olarak hem de ikram olarak bunlar organikti değil mi? Daha enteresan olanı. Peki bir konakta iftar hazırlıkları nasıl başlardı? Tabii önce Mısır çarşısından, özel dükkanlardan tadına bakılarak Ramazan'dan önce alışveriş yapılır. Bunlar kavurmadır, sucuktur, pastırmadır, reçeldir, ondan sonra hurmadır. Buna mümasil iftariyelikler oradan temin edilir. Ramazan boyunca kullanılmak üzere kilere konulur. Ondan sonra sofralar hazırlanır. Siniler eğer eksikse kalaylatılır. Kaplar kalaylatılır. Tabii bakır kaplardan yiyorsunuz. Öyle şimdiki gibi porselen tabaklar her zaman yok. Ve girdiniz bir konağa ve orada karşınıza bir şey çıktı. Bir kaşık kondu önünüze. Bu kaşıklar bir defalık kullanılmak üzere hazırlanmış olan tahta kaşıklardır. Ramazan'dan önce kaşıkçı esnafı çağrılır ve konağın bahçesinde bir tezgah kurulur. Orada kaşıkları hazırlarlar. Kaşıklar böyle üst üste balyalar halinde yığılır. Bunlar bir defalık kullanılmak üzere sofraya konulur. Sofraya konulduktan sonra da onlar bir yerde toplanarak yakılır. Yahut bir fırına verilir, fırında yakılır. Niye? Çünkü tahta kaşıkla yemek bizim şu anki demir kaşıkla, metal kaşıkla yemeğe benzemez. Çünkü insanın ağız sıvıları tahta kaşığa geçer. Bu bakımdan bir başkasının o kaşıktan yemesi mümkün değildir. Peki evlerde nasıl yapıyorlardı bunu? Yani evlerde diyelim ki 10 tane kaşık var. Neticede bu yıkanıp önüne gelmesi lazım. Başkasının yediği kaşıktan yememeyi nasıl sağlıyorsunuz? İşte bu da bir başka incelik. Herkesin kendine özel kaşığı vardır. Her kaşık üzerine belli işaretler yapılır. Farkındaysanız müzelerde görürsünüz, böyle işaretler, süsler, nakışlar yapılır. Bunun maksadı o kaşığı diğerlerine ayırt etmekti. Siz hangi kaşığınızı alacağınızı bilirsiniz. Dolayısıyla o kaşıktan sürekli yersiniz. Ama sofra adabı diye bir şey de vardı. Bu sofra adabında diyelim ki nedir? İki kriter var. Birincisi sünnet-i seniyeye uygun yemek. Bu da besmele ile başlanır. İşte elhamdülillah'la bitirilir. Ortak bir kaptan yenilirdi. Çorba da dahil, pilavda, sulu yemekte, işte et yemeği de ortak kaptan, yani bir kap getirilir. Herkes o kaptan yiyecek. Şimdi düşünün, bugünkü alışkanlıklarımıza göre bu çok anormal bir durum. Nasıl yiyeceğiz? Tamam, kaşığımız özel, onda bir problem yok. Ama kap ortak. Nasıl çorba içeceğiz beraberce?
İşte bunun tekniğini de geliştirmişler. Ne diyorlar? Kaşığın tamamını çorbaya batırma. Kaşığın sadece iç tarafını, yani yüzüne bakan tarafını dudağına değdir. Kaşığın dış tarafıyla al, iç tarafıyla iç ve kaşığın tamamını çorbaya batırma. O zaman ne oluyor? Sanki kaşık özel olarak ortadan ikiye ayrılmış gibi oluyor. İç tarafı sana ait, dış tarafı kamusal. <laughs> Dolayısıyla sofrada bulunan herkes bu şekilde yediği için de ortak kaptan yeseniz de kendi tabağınızdan yemiş gibi oluyorsunuz. Hem sünnet-i seniyyeyi yerine getirmiş oluyorsunuz hem de birbirinizi iğrendirmeden o çorbayı nezaket ve nefasetle içmiş oluyorsunuz. Şimdi hayatımızdan bu tür güzellikler maalesef büyük ölçüde kalktı ama Ramazanlar vesilesiyle bunları hatırlatalım. Peki Ramazan için bir tabir kullanılır. 11 ayın sultanı. 11 ayın sultanı ne demek? Yani şimdi 12 ayın sultanı olsa 12 ayın içinde en güzel ay anlamında bir mana verebilirsiniz bu ifadeye ama 11 ayın sultanı diyor. Bu ne demek? Sultan kelimesi sulta kelimesinden gelir. Sulta da otorite anlamındadır. Yönetici, hakim, padişah. Sultan kelimesi buradan gelir. Dolayısıyla ne demiş oluyoruz 11 ayın sultanı demekle? Diğer 11 ayımızın yöneticisi Ramazan. Diğer 11 ayımıza hükmediyor. Nasıl bir ay bizim irademize hükmediyorsa aslında diğer 11 aya da hükmeden bir padişah olarak görüyor Ramazan'ı İslam kültürü. Dolayısıyla İslam kültüründe Ramazan başlı başına bir hayat tarzı. Yani aslında Cenab-ı Hak bize Ramazan-ı Şerif'i armağan etmekle şunu demek istiyor. Müslümansan benim irademe tabi olacaksın bir ay. 11 ay sen kendi iradenle benim sana Ramazan'da koyduğum prensipleri yerine getirerek devam edeceksin. Ama bir ay ben senin iradeni elinden alıyorum, kendime tabi kılıyorum ve burada bir Müslüman nasıl yaşaması gerekiyorsa o şekilde yaşamasını sağlayacak bir düzen tesis ediyorum. Ramazan-ı Şerif'te bizim irademiz yok artık. Ramazan'ın Cenab-ı Hakk'ın bize emrettiği, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize tebliğ ettiği şekilde yaşamak durumundayız. Ne yapıyoruz? Geceyi bölüp sahura kalkıyoruz. Gece sabaha doğru yemek yiyoruz. Gündüz yemek yemiyoruz. Akşam Müslüman saati başladığı dakikada hepimiz kulaklarımız ezanda. Bakın hayatımız değişti. Bir ezan sabah ezanı, bir ezan akşam ezanı, bu ikisinin arasında bize bir manevi atmosfer sağlanıyor. Bunu hatta şimdi doktorlar da söylüyor. Yani aç kalmak bir insanın beynini, zihni faaliyetlerini, entelektüel faaliyetlerini engellemez. Tam tersine Bu Ramazan'ın içerisinde birkaç gün geçtikten sonra insanlar özellikle öğleden sonra ikindi vakitlerinde kitap okumak, Kur'an okumak, mukabeleye gitmek, namaz kılmak, değişik şekillerde entelektüel faaliyetlerini devam ettirmek şeklinde hayatlarını daha rahat idame ederler ki bu açlık şu anda biliyorsunuz doktorlar arasında tavsiye edilen, oruç tutmak tavsiye edilen bir moda haline geldi. Efendim Ramazan'ın bereketi tabii gördüğünüz gibi sadece bu birkaç husustan ibaret değil ama başka bir programda inşallah devamını getiririz. Ama şunu unutmayalım ki 11 ayın sultanı bizi çağırdı, bize bir ders veriyor, bizi eğitiyor. Ramazan'ı bir eğitim süreci olarak görmek galiba en doğrusu. Bu eğitimde başarılı olup olmadığımızı da bayramda bize verilecek olan diplomayla göreceğiz. Bayram sevinci bunun için yaşanır. Sevgili dinleyicilerimiz ve sevgili takipçilerimiz, bu videolarda anlatmamızı istediğiniz başka konular varsa onları lütfen yorum olarak alta yazın, bize iletin ve onlar doğrultusunda inşallah taleplerinize cevap vereceğiz. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.